Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Balık burcunun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Balık burcu bize neler söyleyecek, nasıl mesajlar verecek? Evet arkadaşlar. Asılan adam, değnek ası, kupa dörtlüsü. Asılan adamda bir bekleme vardır. Ama bu beklemenin sonunda bir de uyanışa geçme vardır. Kafası böyle aydınlanan bu kişi burada bir uyanışa geçiyor. Diyor ki uzun zamandır ben bu haldeyim. Harekete geçmedim. Oturduğum yerde kaldım. Sanki elim kolum bağlıymış gibi kendimi kötü hissediyorum ama yeter. Hayatımda yepyeni bir başlangıç yapmak istiyorum diyor. Sanki psikolojik bir durum var, ağır bir durum yaşamışsınız ve sirkelenerek ayağa kalkacaksınız. Ayağa kalk diyor burada zaten. Değnek yedilisi, kılıç dörtlüsü, kupa şövalyesi. Burada diyor ki yanımda başkası, aklımda sen, ben seni düşünmekten kendimi alıkoyamıyorum ve senin için mücadele edeceğim, çabalayacağım ve ben sana bir teklifle geleceğim. Burada bir aşk teklifi vardır. Benimle evlenir misin? Benimle evlenir misin diyor buradaki kişi. Kılıç dokuzlusu, kader çarkı ve kılıç e, tılsım onlusu arkadaşlar. Şimdi kılıç dokuzlusunda büyük bir pişmanlık var ve ben çok pişmanım. Yaptığım her şey için çok pişmanım. Geceleri uyuyamıyorum. Vicdan azabı çekiyorum diyor ve uzun bir süredir de bu durumdasınız. Fakat burada ailenizden maddi ve manevi destek alarak bu sıkıntıyı atlatacağınız çıkıyor. İmparatoriçe kartı, Aşıklar kartı ve Joker kartı. Aşıklar kartında iki kişinin birbirine olan aşkından bahseder ve sen benim imparatoriçemsin, ben seni bırakmam, ben sana aşığım, ben sana hayranım diyor. Ve burada diyor ki ben seninle sıfırdan yepyeni bir hayat kurmak istiyorum diyor. Burada sizi çok beğenen, size aşık olan biri var arkadaşlar. Aslında bir teklif var.
Evet arkadaşlar, Tılsım ikilisi, tılsım beşlisi ve kılıç şövalyesi. Tılsım beşlisinde bir ayrılık olmuş ve bu ayrılık sonucunda giden kişi diyor ki maddi manevi bana sıkıntı yaşattı, benim yüzümü hiç güldürmedi. O çok parakolik, varsa da yok diyor. Kıtlık bilincinde yaşayan bir kişiye karşı arkanızı dönüp gitmişsiniz ve bu kişi de kendine hayır öyle değil böyleydi deyip savunmaya geçmiş arkadaşlar. Sizinle çok fazla tartışan biri bu. Onu kendi haline bırakmışsınız. Kılıç üçlüsü, kupa sekizlisi ve kılıç prensi. Burada bir ayrılık olmuş, verdiği bütün emekleri, hayalleri bırakıp giden, kalp kırıklığı yaşayan, belki yalan söylendi kendisine, belki aldatıldı, belki de aldatıldığını düşünen biri bu arkadaşlar. Ve diyor ki çok kalbim kırıldı, alıp başımı gidiyorum diyor. Ve giden kişiyi uzaktan stoklayan, merak eden, acaba ne halde, ne durumda diye bakan ve onunla iletişime geçmek isteyen biri var. Siz gittikten sonra sizi her türlü takip edecek bu kişi ama sizi çok ağlatmış, çok üzmüş, çok incitmiş, çok kırılmışsınız. Gözünüze hiçbir şey gözükmemiş ve gitmişsiniz. Evet. Kupa Prensi, Tılsım Kralı ve Kupa Dokuzlusu. Şimdi Kupa Prensi'nde bir adım atmak vardır. Bir şeyleri iyiye götürmek, bir duygusal durum var ve diyor ki ben ona bir adım atmak istiyorum. Çünkü benim en büyük isteğim, istek ve dileğim sensin. Burada bir tılsım kralı, hali vakti yerinde olan birinden size karşı bir adım var. Duygusal bir adım arkadaşlar. Dünya kartı, büyücü kartı ve tılsım sekizlisi. Dünya kartında tamamlanmak istemek vardır. Ben seninle tamamlanmak istiyorum demek de olabileceği gibi burada büyücü kartıyla bazı durumları iyileştireceğim, düzelteceğim, bunu yapacak potansiyelim var. Ben ikimiz için emek vereceğim, çalışacağım diyor ve seninle tamamlanmak istiyorum diyor buradaki kişi.
Aziz kartı, kupa üçlüsü ve tılsım üçlüsü. Şimdi tılsım üçlüsünde ortak kazançlardan, ortak gelirlerden, ticari anlaşmalardan bahseder ve bu konuda bir başarı elde edeceksiniz. Çok sevineceksiniz. Belki bir konuda eğitim alıyorsunuz. Almış olduğunuz bu eğitim sizin yüzünüzü güldürecek ve çevre de onu görecek, takdir edecek arkadaşlar. Tılsım kraliçesi, değnek sekizlisi ve e, ay kartı. Şimdi ay kartında bir yanılsama vardır. Ay suda değil gökyüzündedir. Yanıldım, çok yanıldım, yanlış anladım ya da yanlış anlaşıldım dediğiniz bir durum olmuş. Burada sizinle iletişime geçecek biri var. Buradaki tılsım kraliçesiyle iletişime geçilecek ve birden fazla iletişim var. Sen güvenilir olansın. Ben yanlış yaptım, ben hata yaptım, yanıldım, yanıldım dediğiniz bir durum var. Evet. İletişim geçip, iletişime geçerek sizin gönlünüzü almak isteyen birinden bahsediyoruz arkadaşlar. Evet. Kupa Kraliçesi, Kılıç Kralı, Azize. Şimdi iki kişi arasında kaldım diyor. Ben bir seçim yapmak zorundaydım. Burada Azize eğer bir eş ya da bir anne olabilir. Anne ya da eş yüzünden bir kupa kraliçesini e, ortadan yarıp geçen bir kılıç kralı var. Yani sanki hiç duyguları yok. Demek ki <laughs> yok gibi hareket etmiş arkadaşlar. Bir seçim yapmış. Bir tarafta Azize, bir tarafta kupa kraliçesi. Azize bir eş olabilir, bir anne de olabilir. Kupa kraliçesi koşulsuz sever arkadaşlar. Evet. Kupa altılısı, araba kartı ve şeytan kartı. Kupa altılısında en büyük özlem vardır. Çok özledim demek vardır. Eski günleri, eskiden geçirdiğimiz günleri özledim. Ben seni çok özledim demek vardır. Ve araba kartıyla kontrolü ele alacağım. O çevreye karşı ben gücü, kuvveti, kontrolü ele alacağım. Çünkü benim sana karşı olan tutkularım gerçekti. Ben sana bağımlıyım. Ben sensiz yapamıyorum ki. Yapamıyorum ki. Yapamıyorum. Ben seni unutamadım. Çok özledim diyor. Evet. Uyumlandıysanız sevgiyle alıp kabul edin. Uymayanları üzerinize çekmeyin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.